Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel yepyeni röportajından görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yağmur Yüksel'i sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
En çalışkan ödülünü kime verirdiniz?
Hoşçakalın. İyi seyirler.
Bizim setin mi? <laughs> Yani öyle bir sorunca şimdi kimseye ayrı gayrı yapmak istemedim ama sanırım partnerim ve kendime verirdim. Çünkü biz çok yoğun çalışıyoruz. Daha fazla saat oradayız. Yani partnerim ve kendime verirdim diye düşünüyorum.
Bu sene Yağmur Yüksel en çok hangi şarkıyı ve şarkıcıyı dinledi peki?
En çok hangi şarkıyı ve şarkıcıyı? Nil Karaibrahimgil. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkes için keyifli bir akşam olsun. Beni hazırlayan stilistim Sena'ya çok teşekkür ediyorum. Bu arada şarkı deyince aklıma geldi. Kerem Cem'in şarkısını da dinliyorum bu sıralar sürekli. Klip çektik hatta, o da güzel. Teşekkür ederim.
Çok duyduk ki kimden mi bahsediyorum? Yanımda şu anda Yağmur Yüksel'den bahsediyorum tabii ki. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Nasılsınız? Neler hissediyorsunuz bu özel gece için?
İyiyim. Çok keyifli, çok değerli isimler burada ve ben de onların arasında bulunmaktan çok mutluyum. Çok keyifli. Herkes için güzel bir akşam olsun.
Çok şıksınız bu arada. Nasıl hazırlandınız?
Teşekkür ederim. Aslında bu biraz kendi hayalim gibi bir şeydi. Bu elbiseyi diktirdik kumaşını alıp. Yani öyle kendi kafamda bir tasarladım. Böyle biraz daha sade ama tam dönem de değil, ona yakın bir tarz olsun istedim. O şekilde. <laughs>
Bu sene çok fazla başarılı yapım vardı ve çok başarılı isimler vardı. Erkek oyuncuyu soracağım aslında. Bu gece yılın erkek oyuncusu ödülü Altın Kelebek kime gider sizce?
Ben Mert Yazıcıoğlu diyorum. Yani öyle düşünüyorum.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi dizi de çok başarılı gidiyor. Setin